Gökyüzü bize sadece ışık değil, aynı zamanda denge dersleri de sunar. Şu an, başınızı kaldırdığınızda gördüğünüz iki dev gezegen var, Jüpiter ve Satürn. Onlar, Aralık ayı boyunca, adeta hayatımızın büyük temalarını somutlaştıran iki sabit nokta gibi tepemizde parlamaya devam ediyor. Peki, bu iki dev bize ne fısıldıyor? Jüpiter, bildiğimiz gibi, genişlemeyi, bereketi ve umudu temsil eder. O, bize sınırları aşma, vizyonumuzu büyütme ve olasılıklara inanma gücünü hatırlatır. O, evet diyen, daha fazlası mümkün diyen yanımızdır. Diğer yanda ise Satürn var. O, sınırları, disiplini ve sorumluluğu temsil eder. O, bizi yapılandırmaya, derslerimizi ciddiye almaya ve neyin kalıcı olduğunu anlamaya zorlar. Satürn, gerçekten ne kadar çabaladın diye soran o bilge öğretmendir. Hayatımız, tam da bu iki gezegenin arasındaki dinamiktir, değil mi? Ne sadece sınırsız bir Jüpiter coşkusuyla yaşayabiliriz, ne de katı bir Satürn disipliniyle hapsolabiliriz. Gerçek başarı, bu iki enerjiyi dengelemekten geçer. Aralık ayı boyunca bu iki devi gökyüzünde gördüğünüzde, kendinize sorun: bugün vizyonum ne kadar geniş, adımlarım ne kadar sağlam? Unutmayın, en büyük dersler, en parlak yıldızların rehberliğinde gelir.